Merhaba, TYT Matematik 20 soru ikinci testimiz. Birinci soru. İki basamaklı AB asal sayısı için BA da bir asal sayı ise AB'ye sim asal sayı denir. Örnek 79 bir sim asal sayıdır. Çünkü 97 asal sayısı da asaldır diyor. 19 bir sim asal sayı değildir. Çünkü tersten yazılışı 91 asal değildir. Buna göre kaç tane sim asal sayı vardır diyor. Şimdi iki basamaklı asal sayıların önemini defalarca söylemişimdir. Birden 100'e kadar, daha doğrusu birden 100'e kadar asal sayıları bilmemiz gerekiyor. Başlayalım. İki basamaklı mesela 11 bir sim asal mıdır? Kesinlikle. Tersten yazılışı da asaldır. Örneğin 13. Daha sonra düşünüyoruz 17. Sonra bakın 19, 91 zaten olmadığını söylüyor. İlerleyelim. Aklınızdan sayın. 31'i 13'ün tersten yazılmış olarak düşüneceğiz. Şimdi buradan bir de 30, 37'yi alabiliriz. Şimdi bir başka değer var mıdır? Bir de 79. Kendisi örnekte vermiş. 79. İşte bu 4 asalın tersten yazılışları da asal olacağından her birisinin tersi de simasal olduğu düşüncesiyle 4 çarpı 2 8 tane buradan gelir. Bir tane de 11 var. 8 artı 1 toplamda 9 tane simasal vardır deriz. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz iki değişkenli bir denklem sayılır. Oran orantı sayılır. İki değişken içinde verilere göre diyor AB gerçel sayılar için A çarpı B değeri nedir? Sakın ha yani değişkenler hakkında gerçel sayılar, reel sayı gibi ön veri bilgilerle gelirse soru sakın deneme falan yapmayın. Rasyonel şeylerle uğraşabilirsiniz. Burada tamam tam sayı çıkıyor ama çoğu zaman rasyonel de gelebilir. Onun için genel çözüme yüklenin arkadaşlar. Şimdi buradan hadi içler dışlar çarpımı yapalım. 2A artı B eşittir 3B eksi 12 olur. Birinci tarafa atalım bunları. 2A eksi 2B eşittir eksi 12. Buradan A eksi B eşittir eksi 6 olur. Bu birinci denklemimiz. İkincide içler dışlar çarpımı yapacak olursak 2A artı 2 eşittir B eksi A. A'yı bu tarafa 3A eksi B eşittir eksi 2 diyelim. Şu şekilde. Bu da ikinci denklemimiz. Bunları alt alta yazalım. A eksi B eksi 6. 3A eksi B eşittir eksi 2. İkinci denklemi eksiyle çarpıp toplarsak eğer eksi 2A eşittir eksi 4. Buradan A eşittir 2 bulunur. A 2 bulunursa şurada yerine yazalım. 6 eksi B eşittir eksi 2. B'yi bu tarafa bunu bu tarafa atarsak 8 eşittir B bulunur. İkisinin çarpımı A çarpı B eşittir 16 olur. Üçüncü soruya geçelim.
Bir oran orantı sorusu. X, Y, Z değişkenler tablo verilmiş. Yukarıdaki tabloda X ile Y doğru orantılı, Y ile Z ters orantılıdır. Buna göre tabloda boş bırakılan yerlere gelebilecek sayıların toplamı kaçtır diyor. Doğru orantılıymış daima veriler. 24'e 6 mesela burada 1'e 4 oran var ya da 4'e 1. 48 ise mesela buraya 12 yazabiliriz çok rahat. Buraya da 12 yazabiliriz çünkü 1'e 4 oranı var. Oran olarak söyleyebiliriz. Şimdi ters orantı burada sizi düşündürür. Şimdi Y ile Z ters orantılıymış. O zaman Y çarpı Z mesela 6, 48 olduğunu görüyoruz buradan. Y çarpı Z'nin 6 ile 8 ters orantılı. Yani Y'yi arttırdığımızda Z'yi azaltacağız. Bakın Z'yi arttırdığımızda 48 yaptığımızda Z'yi arttırdığımızda Y'yi azaltacağız. Peki kaç kat artmış? Bakın 8'den 48'e 6 kat artmış. Bunu 6 kat azaltacağız. Yani 6'ya böleceğiz. 1. Böyle. Buraya da 4 yazmamız lazım. Çünkü X ile Y doğru orantılı. Şimdi 12 ile neyi çarparsanız 48 olur. Bu sefer böyle düşünelim. Çünkü Y çarpı Z 48 olarak geliyor. 4 yazarız. Buraya da 3 ile neyi çarparsanız 48 olur. 16 dersiniz. Boş bırakılan yerlere toplayalım. 12, 16, 20, 44, 48, 49 bulunur. Dördüncü soruya geçelim. Bir sayı problemi. Yine reel diyor. A ve B reel sayılar. A çarpı B 24. Yukarıdaki verilenler hangileri kesinlikle doğrudur? Böyle sorularda aksine bir örnek verirsek olmadığını ve daima doğru olmadığını bulmuş oluruz. A tam sayı ise B tam sayısı da B sayısı da bir tam sayı olur diyor. Şimdi buna nasıl örnek verelim? A tam sayı ise mesela 8 dersek, 12 dersek A tam sayıysa mesela ne diyebiliriz? 10 verelim A'ya. 10 çarpı B eşittir 24. Peki böyle bir reel sayı bulunabilir mi? Bulunabilir ama B reel midir? A tam sayı olmasına rağmen B 24 bölü 10'dan B eşittir 12 bölü 5. Yani rasyonel oldu. Böyle bir durum söz konusu değilmiş her zaman. Bu her zaman doğru bir bilgi değil. Peki A irrasyonel sayı ise B sayısı bir irrasyonel sayıdır. Tabii şöyle bir şey. Şimdi A'yı irrasyonel alalım. Mesela A çarpı B 24 olacak. A'yı karekök 3 alalım. Sonucun 24 olması için B'nin karekök 3'ü barındırması gerekir. Karekök 3 çarpı 8 mesela 24 yapar. Bu durumda B'yi yine bir irrasyonel sayı seçmiş oluruz. Kök 3, 8 kök 3 olarak bu doğru olur. İrrasyonel sayıyla bir irrasyonel sayı çarparsanız rasyonel olur ancak diğer durumda hiçbir irrasyonel sayıyı bir rasyonel sayı çarparsanız irrasyonellikten kurtulamazsınız. Üçüncü bilgi, A bir doğal sayı değil ise B sayısı doğal sayı olamaz.
Şimdi A sayısını bir doğal sayı olmayacak seçelim. Mesela A çarpı B şuraya yazalım. A çarpı B eşittir 24. Şimdi A'yı doğal sayı olmayan bir sayı seçelim. Örneğin 3 bölü 2. Peki bu durumda B sayısı ne olur? 8 bölü 16 bölü diyelim. 16 bölü. Buradan 8 gelsin. 16 bölü 3. Bakın her ikisi de rasyonel olmak zorunda. A doğal sayı değilse, yani rasyonel sayı ise B sayısı doğal sayı olamaz. Peki 16 bölü 3 doğal sayı mı? Değil. Olamaz diyor. Burada yanlış bir seçim oldu. Hemen düzeltelim. Şöyle bir şey yapalım. Şunu diyor. A doğal sayı olmasın. Evet. B'yi doğal sayı seçelim. O zaman ne olur? 16 seçelim. Peki bu durumda 24 oluyor mu? Bakalım. Gerçekten 8 oluyor. Yani A doğal sayı değil ama B doğal sayı oluyor. Ne diyor veri? B doğal sayı olamaz diyor. Olabiliyor. Bu durumda aksine bir örnek vermiş olduk. Bu durumda her zaman geçerli bir veri değil. Doğru cevap yalnız B olacak. B seçeneği olacak. Beşinci soruya geçelim. Aşağıdaki çemberlerin içine birer tam sayı, karelerin içine ise toplama ya da çarpma işlemleri ikisinden birisi yazılıyor. Karenin içindeki işlem o karenin üstündeki iki çemberin içindeki sayılara uygulanıp elde edilen sonuç o karenin altındaki çembere yazılacak aşağıdaki diyagram oluşturuluyor. K, L, M harflerinin yerine yazılabilecek sayı işlemlerden hangisinde verilmiştir? Oldukça basit sorular. Bunlar ÖSYM tarafından soruldu bu soru. Örneğin eksi 8 ya da şöyle yapalım. Eksi 8, eksi 2 ile 4'ü hangi işlem yaparsanız eksi 8 olur? Buradan tabii ki çarpma olacak. Şöyle çarpmayı koyalım. Bu durumda şöyle yapalım. Eksi 8 ile 12'yi ne yaparsanız m yaparsınız. Tabii ki toplarsanız toplama işlemini koyalım. Peki 4 ile neyi çarparsanız 12 olur? Tabii ki 3'ü. 4, 3 ya da KLM sırasıydı herhalde. KLM sırası KN 3x artı olarak 3x artı Denizli olarak cevabımızı vermiş bulunuyoruz. Altıncı soru A ve B tam sayıları için A eksi B tek sayı olmak üzere öncüller verilmiş. İfadelerden hangileri her zaman doğrudur? A eksi B, A ve B sayıların ne olduğuna bir karar verelim. Çünkü A eksi B tekmiş. A sayısı tek olduğunda B çift olmalı. A çift olduğunda B tek olmalı. Bu durumda öncüllerin hangileri her zaman doğrudur diyor. Çiftle tekin toplamı daima tek sayıdır. Bu yanlış bir ifade. Her zaman olmaz. A çarpı B çift sayıdır. Evet, gerçekten çiftle tekin toplamı her zaman çifttir. A üssü B çift sayıdır. Evet, çiftin tek kuvveti her zaman çifttir ama tekin çift kuvveti tektir. Bu yine her zaman olacak bir şey değil. Bu durumda Cevap Bolu olur. 7. soru. Alya öğretmen 3 öğrencisi bir problem sorusu. 3 öğrencisi Lena, Ada, Çağan'dan evlerinden bilye getirmelerini istemiş ve en az bilyeyi Lena, en az Lena getiriyor. En çok bilyeyi Çağan getiriyor. Çağan'ı da buraya not edelim. O zaman Ada da bu ikisinin arasında getiriyor ve şöyle bir sıralama var. En çok bilyeyi Çağan getiriyor. Alya öğretmen her birindeki bilye sayısını eşitlemek için bu üç öğrencisiyle sırasıyla şu şekilde bir uygulama yapmıştır diyor. Lena bilyelerin yarısını, Ada bilyelerin yarısını, Çağan bilyelerin yarısını diğer iki arkadaşına eşit paylaştıracaktır diyor. Herkesin bilyelerini eşitlemek için olduğunu söyleyelim. Son durumda her öğrencide 80 bilyeler olduğuna göre Lena, Ada, Çağan'ın evden getirdikleri bilye sayısı sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? İşte son yılların popüler sorularından sondan başa gelme tekniğiyle yapılacak sorulardır bunlar. Denklem kurmaya falan çalışmayın asla. Son durumu yazın. 80, 80 ve 80 olayı geriye saralım. En son Çağan bilyelerinin yarısını vermişti. Çağan'da 80 bilye kalmış. Demek ki 80 bilye dağıtmış Çağan diğer iki arkadaşına. Nasıl dağıtmıştır? 40-40 dağıtmıştır. O zaman Çağan bilyelerini geri alsın. 160'a çıkacaktır. Diğerlerinin bilyeleri 40 adet azalacaktır. 40 adet azaltalım. 40 olur. 40 olur. Şimdi Ada bilyelerini geri alsın. 40 tane bilyesi kaldığına göre Ada'nın 40 tane dağıtmıştır. Şimdi geri alsın. 80'e çıkar bilyesi. Artacaktır. 40 puan artacaktır. Çağan'ın bilyesi 20 azalacaktır. 140. Lena'nın bilyesi de yine 20 puan azalacaktır. En son Lena bilyelerinin yarısını vermiş ve 20 kalmış. O zaman 20 puan dağıtmıştır. Geri alsın bakalım. 20 geri aldığında Lena'nın bilyesi 40. 10 tane vermişti. Buradan 10 azalacak. 70. Buradan da 10 azalacak. 130 olmak üzere ilk durumdaki bilye sayılarını bulmuş oluruz. Cevap B. 8. sorumuz. Aslı doğum günü pastasını aşağıdaki gibi 4 eş dilime ayırmıştır. Sonra bu pastanın bir dilimi Burcu, Cem, Deniz arasında bir dilim burası eşit miktarda ayrılmıştır. Bir dilim 1/4. Bunu da tekrar 3 kişiye bölüyoruz. Ve bu pastadan Cem'in payına düşen miktarın pastanın tamamına oranı kaçtır diyor. Pastanın 1/4'ünün 1/3'ü kadar Cem'e düşmüştür. Bu da 1/12 olarak durumu özetler. 9. soru. M 6'ya tam bölünebilen bir tam sayı olmak üzere A'nın eşitliği verilmiş. Buna göre öncüllerinden hangileri her zaman doğrudur? M 6'ya tam bölünüyorsa M sayısı 6K gibi bir sayıdır. Burada yerine yazalım. 6K'nın karesi artı 9 bölü 3. 6K'nın karesi 36K kare artı 9 bölü 3'ten Bu durumda işte 36 3'e bölelim. 12K kare artı 3 olur bizim A'mız. A sayısını bir K sayısına bağladık. Şimdi bu durumda A sayısı 2'ye tam bölünebilir diyor. Hayır. Şurası çift ve 3'e 3 eklenince 2'ye tam bölünebilir diyemeyiz. Bu her zaman doğru değil. A artı 1 sayısı 4'e tam bölünür. A artı 1 sayısı buna 1 eklediğimizde burası tamam 4'e bölünür. 0'dır. Burasına da 1 eklersek eğer artı 1 dersek evet 4'e tam bölünür. Şöyle yazalım. Tekrar not edeyim. 12K kare sayısı artı 3 1 eklediğimizde 4'e tam bölünür. Bu doğru. 2A sayısı 6'ya tam bölünür. 2A 2 ile çarpalım bulduğumuz A'yı. 24K kare artı 6. İşte bu 2A sayısı da 6'ya tam bölünür. İşte bu da 6'ya tam bölünür. Bunların toplamı da 6'ya bölünür. Bu da doğrudur. Cevap E. Bir para çekme makinesi istenilen miktarda parayı 5, 10, 20, 50 ve 100 TL değerindeki kağıt paralardan en az sayıda kullanarak vermektedir. Her kağıt paradan yeterli sayıda bulunan bu para çekme makinesinden Ahmet 495 TL, Buse 265 TL ve Cansu 550 TL para çekiyor. Para çekme makinesinin Ahmet, Buse ve Cansu'ya verdiği kağıt para sayılarının sırasıyla PA, PB, PC olduğuna göre aşağıdakilerden sıralamaların hangisi doğrudur? Yani biz bu paraları minimum para çekerek para adeti olarak minimum olarak makineden çekeceğiz. Buna göre en büyük paralardan öncelikle çekmemiz lazım. Mesela 495 sayısını 4 tane yüzlük, 4 çarpı 100, bir tane 50'lik, bir tane 50, 2 tane 20, 2 tane, bir tane de 5'lik olmak üzere şöyle 8, 10, 6, 8 tane parayla çekebiliriz. 265 sayısını parasını nasıl çekeriz? 2 tane yüzlük, bir tane 50'lik ve bir tane onluk, bir tane de beşlik olmak üzere şöyle toplayalım. 5 tane parayla bunu hallederiz. 550 sayısını ise 5 tane yüzlük ve bir tane 50'lik olmak üzere 6 adet parayla hallederiz. Bu durumda PB en küçük olur. PA en büyük olur. Cevap Denizli. 11. soru. Ayşe, Berna ve Cem'in toplam 56 cevizi vardır. Ayşe cevizlerin 3'te birini Cem'e vermek üzere, Berna cevizlerin 6'da birini Ayşe'ye vermek üzere, Cem cevizlerin 5'te birini Berna'ya vermek üzere ayırıyor. Bu üç kişi ayırdıkları cevizleri aynı anda birbirlerine verdiklerinde başlangıçtaki ceviz sayıları aynı kalıyor. Yani hiçbir başlangıçtaki değişiklik olmuyor. Yani ceviz sayılarında değişiklik olmuyor. Berna'nın kaç cevizi vardır diyor. Bu durumda Ayşe'nin, Berna'nın ve Cem'in ceviz sayıları 3'e, 6'ya, 5'e bölünebiliyor olması lazım. Ayşe'nin cevizleri 3A, Berna'nın cevizlerine 6B adet diyelim. Cem'in cevizlerine de 5C diyelim. Şimdi Ayşe 3'te 1'ini Cem'e veriyor. Yani Ayşe'nin verdiği ceviz miktarı A. Aldığı ceviz miktarı kimden alacak? Berna. Berna'nın 6'da 1'ine eşit oluyor. Yani bu da A eşit B sonucuna vardırıyor bizi. Peki Cem cevizlerin 5'te 1'ini C veriyor. Kime veriyor? Berna'ya veriyor. Berna'ya veriyor. Peki ne alıyor? Ayşe'den A kadar alıyor. O zaman C de A'ya eşit. Bu durumda biz başlangıçtaki bu dağıtımımız gayet mantıklı oldu. Hepsi aynı cinsten yazıldı. O zaman Ayşe'nin cevizleri 3K, Berna'nın 6K, Cem'in cevizleri 5K şeklinde tek bir değişkene bağlayabiliriz. Bu durumda hadi toplayalım. Toplayınca kaç ceviz vardı? Toplamda 56 cevizimiz vardı. 6, 5, 11, 14, 14 bölü 14K eşittir 56. 14'e bölersek K eşittir 4. Berna'nın cevizleri 6 çarpı 4'ten 24 tane olur. 12. soru bir yaş problemi. Ayça ve Eda'nın doğum yılları ve yaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Demek ki Ayça ile Eda arasında bir bilgiler verilecek. Şimdiden isterseniz Eda ve Ayça tablosu yapalım. Verileri yazalım. Eda 2000 yılından önce doğmuştur. Eda 2000 yılından önce doğmuştur. Tamam. Ayça Eda'dan 8 yaş büyüktür. Ayça x yaşındaysa, Eda x yaşındaysa Ayça x artı 8 yaşındadır. Yani 8 yaş. Bunlar şöyle yaş diye de yazalım. Diyor ki 2005 yılında Eda 11 yaşından küçüktür. Yani o zaman doğum yılını tahmin edelim Eda'nın. Eda 11 yaşından küçük olacak 2005 yılında. 2005'ten 11 çıkartırsak 1994. Demek ki 1994 ile 2000 yılından da önce doğduğu biliniyor ya. 2000-1999 arasında bir doğum yılı söz konusu Eda'nın. 1994 olabilir. 1999 olabilir. Ayça ve Eda'nın doğum yıllarının son iki basamaklarındaki 4 rakam birbirinden farklıdır. Şimdi 1994 olursa Eda, 1994 olursa 8 yaş büyük olacaktı Ayça. O zaman 1988 olur Ayça'nın doğum yılı. Pardon, 88'de 8 çıkartacağız. 1986 olur. Şöyle yapalım. Çünkü 8 yaş daha büyük. Eğer doğum yılı Eda'nın 1994 olursa 1986 olur. Şimdi o zaman 9, 4, 8, 6. 95 olsa, 1995 olsa bu 1987 olur Ayça. Şimdi yalnız şurada bir şey atladık. Şunu hemen şey yapalım, değerlendirelim. 2005 yılında Eda 11 yaşından küçüktür. Yani 1994 olsa 11 yaşında olur 2005'te. Dolayısıyla 94'te olmayacaktır.
Şimdi bakalım 1995 dersek Eda'nın doğum yılına, Ayça'nın doğum yılı 1987 olur. Peki şu şart uyuyor mu? Ayça ve Eda'nın doğum yılları son iki basamaklardaki 4 rakam birbirinden farklıdır. Gerçekten farklı olur. 96 olsa 88, bak bu olmadı. Yani şurada tutturduk aslında. Doğum yıllarını artık biliyoruz. O zaman yaşlarını da biliyoruz. 1995 yılında Eda 2005 yılındaki yaşı ne olur? Eda 10 yaşında olur. Ayça ise bundan 8 yaş büyük. Yani 18 yaşında olur. İkisinin yaşları toplamını soruyor. 28 Edirne cevap olur. Bir deneme yanılma sorusu gibi tasarlanmış bir soru ama bilgileri odaklanıp aktarmak, güzelce anlamak gerekiyordu. 13 bir apartmanda oturanlarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Apartmanda oturan toplam kız sayısının toplam erkek sayısına oranı kız bölü erkek 7 bölü 8 imiş. 18 yaşından küçük kız sayısı 18 yaşından küçük erkek sayısı birbirine eşittir. 18 yaşından büyük kız sayısı 18 yaşından küçük erkek sayısının 3 katından 6 eksiktir. Apartmanda oturan 18 yaşından küçük kişi sayısı 24'tür. Verilen bilgilere göre apartmanda oturan kişi sayısı kaçtır diyor. Şimdi kızlar ve erkekler olarak kız ve erkek toplamı şöyle diyelim. Bunun toplamı olan 15K olur. Yani 15'in katı olmak zorunda. Seçeneklere bakıyoruz. 15'in katı sadece Edirne'de var. 14. soru. Şöyle yapalım. Bir kamyonun kasasında 20 çamaşır makinesi ile 8 televizyon bulunmaktadır. Ve kamyonun kasası tam doludur. Şöyle yapalım. Çamaşır makinesi 20 tane, televizyon 8 tane. Kasayı tamamen boşaltıp, tabi bunların adetleri bilmiyoruz. Şoför kasayı tamamen boşaltıp şu andaki televizyon sayısı kadar çamaşır makinesi ile şu anki çamaşır makinesi sayısı ile televizyon sayısının farkı kadar televizyonu koyarsanız kasa yine tam doludur dediğine göre bu kasa tamamen çamaşır makinesiyle doldurmak istenirse kaç çamaşır makinesi gerekir diyor. Şimdi çamaşır makinesinin adetini bilmiyoruz. Şöyle yapalım. X tane çamaşır makinesi ve Y tane televizyon olsun. Kasa diyelim. Yani kamyonun kasası 20x 20 tane televizyon ile 8 tane 20 tane çamaşır makinesiyle 8 tane televizyon alır deriz. Aynı kasayı şu cümleden anlıyoruz ki kasayı tamamen boşaltıp şu anki televizyon sayısı kadar çamaşır makinesi. Televizyon sayısı ne? 8. 8 tane çamaşır makinesi. Çamaşır makinesinin işte hacmi diyebiliriz bu x'e. 8 tane çamaşır makinesi ile şu anki çamaşır makinesi ile televizyon sayısının farkı. Farkı ne? Fark 12. Yani 20'den 8'i çıkarttık. 12 tane televizyon diyor. Farkı kadar televizyon. Yani 12 tane televizyon yine kasayı doldurur. Yani bu da kasa kadar hacmi tutacaktır. Şimdi burada x ile y arasında bir bağlantı kuracağız. 8x 20x etti mi 12x? 8y'yi bu tarafa atalım. 4y. Buradan 3x eşittir y oldu. Yani bir televizyon 3 tane çamaşır makinesine bedelmiş. Şimdi bu durumda diyor ki bu kasa tamamen çamaşır makinesiyle dolduralım. Hadi şuradan gidelim. Bu bir kasaydı. Çamaşır makinesi neydi? X'ti. 8x artı 12y. Y yerine ne alacağız? 12 çarpı 3x alacağız. 8x artı 12 kere 3 36x. Bu durumda 44x olur. Demek ki 44 tane çamaşır makinesi bu kasayı tam doldurur. 15. sorumuz. Bir manav domatesin kilogramını 4 TL'den satmaktadır. Ayşe, Buse, Canan isimli 3 arkadaş bu manavdan belirli miktarda domates alarak toplam 76 TL ödemişlerdir. Eğer bu 3 arkadaş her biri Ayşe'nin almış olduğu miktarda domates alsaydı bu 3 arkadaş 72 TL. Canan'ın almış olduğu miktarda domates alsaydı bu 3 arkadaş toplam 96 TL ödeyeceklerdi. Buna göre Buse kaç kilogram domates almıştır diyelim. Şöyle yapalım. Ayşe, Buse ve Canan'ın almış olduğu domates miktarlarını düşünelim. Eğer diyor ki Ayşe tümünü Ayşe'nin kadar almış olsalardı 72 TL ödeyeceklerdi. 72'yi önce 3'e bölelim. Ne olur? 24. Demek ki 24'er kilo domates almışlar. 24'ü de tekrar 3'e bölelim. 24 kilo domates almışlardır. 24'ü de kilosuna bölersek eğer 24 TL'lik domates almış. 24'ü de 4 TL'ye bölersek eğer Ayşe'nin almış olduğu kilogram miktarını buluruz. O da 6 kilogram olur. Aynı şeyler Canan için de söz konusu. Canan almış olduğu miktarda domates alsaydı diyor 96. 96'yı 3'e böleceğiz. 3'e bölersek 96'yı 30, 32 olur. 32 TL ödemiş olurlar her birisi. 32'yi de 4'e bölersek, 32'yi 4'e bölersek 8 kilogram. Bu da Canan'ın aldığı 8 kilogram normalde aldığı domates kilosu olur. Şimdi 6 kilogram Buse'ninkini soruyor. 6 çarpı 4'ten 24 TL'lik Canan alır. 8 çarpı 4'ten 32 TL'lik Canan aldı. Şimdi Buse'de toplam 76 TL'lik bir alışverişti bu. 24, 36, 32, 50, 56, 20 TL'lik bir harcama yapması gerekiyor Buse'nin. 4 TL'den 5 kilogram bir domates alması gerekiyor Buse'nin. Cevap B. 16. sorumuz bir üçgen sorusu. 3 kök 2, 30, 45. Her şey şekil üstünde hazır. X'i soruyor. Bildik açıların karşısına dik atmamız gerektiğini biliyoruz. Burada bir 45, 45, 90 üçgeni oluşuyor. 3, 3 olur. 30 derecenin karşısı 3 ise x 6'dır. Gayet kolay.
17. soru bir açı sorusu. AB, AC, BD eşit. AB, BD, AC birbirine eşit. Şöyle yapalım. Şöyle burası 2 ise bakın şunlar 2 ise AB, AC. Buraya da x deriz. X, x artı 18 olur. Burası da x artı 18 olur. Neden? Çünkü ikiz kenar. Şurada iç açılar toplamını yazalım. 3x artı 18, 18, 36 eşittir 180. 3x eşittir 180'den 36 çıkartalım 144. 144'ü 3'e bölelim. X eşittir 40, 80, 128, 16, 48. Cevap C. 18. soru. ABC üçgeni 9, 6, 15, 12 bütün veriler şöyle kontrol edelim. 3 tane alfa şekil üstünde hazır. EBF'nin alanı 18. Yani şurası 18 birim alan verilmiş. Şurası soruluyor. Şimdi şunu bir silelim. 18 orası aklımızda. Peki ne yapsak? Şöyle bir şey yapalım. Şuraya beta diyelim açıya. Alfa beta şöyle de teta olsun. Alfa beta büyük üçgene bakalım. Bakın alfa beta dolayısıyla burası teta olur. Burası da beta olur. Şimdi alfa beta teta alfa beta teta. Yani şu 1, şu 2, bir de büyük üçgen. Bunlar birbirinin benzeri. Şimdi alfanın karşılarına bakalım. Benzerlikten ilerleyeceğiz. Mesela burada alfanın karşısı 9. 9 bölü. Burada alfanın karşısı 12. Dolayısıyla benzerlik oranı 3'e böl. 3 bölü 4. O zaman bu benzerlik oranı olsun. Şimdi biliyoruz ki benzerlik oranı alanlar oranının bulmak için benzerlik oranının karesini alırız. 9 bölü 16 olur. Alanlar oranı. Eğer buraya şöyle yapalım. 9S dersek burası 16S olur. İki beyaz üçgeni benzettik. Peki büyük üçgene bakalım. Büyük üçgenin alfanın karşısı ise 16, 15, 21. Şimdi büyük üçgende bir de küçük üçgeni benzetelim. Yine alfanın karşısı 9. Büyük üçgende alfanın karşısı 21. Burada bir benzerlik oranı yakalamaya çalışacağız. 3'e bölelim. 3 bölü 7 olur. Yine benzerlik oranına k diyelim. Ve k kareyi görelim. 3 bölü 7'nin karesi 9 bölü 21. Eğer EBF dediğimizde 9S dersek büyük alan 21S olacak. Şimdi 16, pardon 7'nin karesi niye yanlış aldık? 49 olacak. 49S olacak. Tamamı 49S. 40S buraya 24S diyebiliriz. Şimdi bize 18 olarak EBF'yi vermiş. Yani 9S eşittir 18. Buradan S eşittir 2. Bize lazım olan 24S. 24S 48 birim olur. Üçgende bir benzerlik sorusu. Benzerlikle alan ilişkisi sorusuydu. Cevap 48.
19. sorumuz aşağıdaki şekilde ABCD dörtgeni 4 küçük dörtgene ayrılmıştır. Şöyle dörtgenimiz verilmiş. 9, 34, 85 dikdörtgenlerin içinde verilen sayılar o dikdörtgenlerin birim kare alan ölçüleridir. Buna göre boyalı dikdörtgenlerin alanı kaç birim karedir? Şimdi buraya S dersek bu alana. Şimdi burada aslında pratik şöyle bir şey yapabiliriz. Bunun buna oranı bunun buna oranına eşittir. Yani 9 bölü S eşittir 34 bölü 85 olur. 17 ile sadeleşir burası. 2, 5. Bu durumda ne oldu? 2S eşittir 9 çarpı 5. 9 kere 5 45. S eşittir 45 bölü 2'den 22,5 olur. Son sorumuz 20. soru. ABC'de bir kare. 9 birim dediği A'dan AK, EC'ye dik olacak şekilde. Bulundukları kenarın orta noktaları, işte o veri yok orada. Biz de buraya aktaralım. E ile F bulundukları kenarın orta noktası. Tamam, çevre ABCD kaçtır diyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Diğer köşegeni biz çizeceğiz. Şu köşegeni çizelim. Biliyoruz ki kare buna paralel olur. Yani orta taban çizmiş olduk aynı zamanda. EP DB'ye paralel oldu. 90 dereceyi görüyorsunuz. Orta taban. Bu da dolayısıyla direkt köşegen olur. Niye? Dik kesişti çünkü bu. Köşegenler dik kesişiyorsa uzattığımızda AK'yı buradan geçer. Şöyle diyebiliriz. Yani şuraya x dersek, x dersek şöyle 2x olacak. 3x eşittir 9 oldu. Buradan x eşittir 3 gelir. X 3 ise şöyle yapalım. Şurası 6 olur. Burası 6 olur. Burası 6 kök 2 olur. 45 45 90 üçgenleri gelir biliyorsunuz. Karenin köşegenleri çizildiğinde. Burada bir ikizkenar dik üçgen oldu yani. Karenin bir kenarı 6 ise çevre 4 tane 6 kök 2'den oluşur. Cevap 24 kök 2 Bolu. TYT sınavına yine benzer bir sorular hazırlamaya çalıştım. Burada netlerinizi